Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nintendo Switch olan arkadaşlarım için bir tane Nintendo eShop bug'ını göstereceğim. Ya da bug demeyelim. Çok güzel bir özelliğini. Arkadaşlar, hemen Nintendo eShop'umuza giriyoruz. Arkadaşlar, çok güzel bir bug mıdır, hile midir? Güzel bir şey işte. Arkadaşlar, şimdi burada siz e, Featured'de başlatır. Şimdi Featured'de başlatıyor. Siz Search Browse'a giriyorsunuz. Buradan Keyboard yazılan yere giriyorsunuz. Ondan sonra aşağıda Genre arkadaşlar. Onun aşağısında Game with Demos. Buna tıklıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar hemen böyle bir bakınıyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz bu arada. Bakın. Göstereyim. Paralı olduğuna bakmayın. Bakın arkadaşlar, demo. Demosu var. Arkadaşlar bakın. Demosunu yükleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan size çok güzel olan demoları göstereceğim. Bakın, eğer e, siz bakmak isterseniz bakabilirsiniz tabii ki de. Ben size oyun önereceğim. Çok güzel bir oyun. <coughs> Arkadaşlar bakın. Burada bir airport, havalimanı şeyi, uçak. Bu oyunu fazla tavsiye etmiyorum ama grafikleri çok güzel. Bunu da siz kendiniz uçurmuyorsunuz. Oyun kendisi uçuruyor uçağı. Böyle aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Nerede? Hemen göstereyim. Böyle anime tarzı oyunlar çok fazla arkadaşlar. Bakın. Şimdi girdiniz arkadaşlar. Aşağı kaydırıyorsunuz. Azıcık daha kaydırıyorsunuz arkadaşlar aşağıya. Bakın şu oyun da çok güzel. Find Room doksan altı diye. Ben bunu öneririm. Ben de yok, ben yüklemedim bunu ama grafikleri çok güzel arkadaşlar oyunu. Bakın şu bu oyun arkadaşlar. Nintendo'su olan arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın.
Şurada Prenses Peach yazıyor. Show. Bakın buna tıklıyorsunuz. Güzel bir oyun da ben bunu yükledim, sildim arkadaşlar. Çok hızlı yükleniyor bunlar. dört gigabayt. Bunu beş dakikada yükledim benim cihazım. Burada arkadaşlar demosunu yükleyebiliyorsunuz. Aşağı iniyoruz. Nerede? Bakın arkadaşlar. Mario versus Donkey Kong. Bakın. Arkadaşlar. Ben gözükürse bakın arkadaşlar. Demosu var. Ben yüklemişim bunu zaten. Yüklemiştim. Buradan aşağı iniyorsunuz yine arkadaşlar. Bakın o şimdi gösterdiğim Mario ile Prenses Peach'i öneririm. Peach'i. Ondan sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar. Çok güzel grafik oyunu karşılayacak bize. Şimdi aşağı iniyoruz. Hala devam ediyoruz. Bir bitmedi. Azıcık daha iniyoruz. Küçük, küçük daha. Azıcık daha arkadaşlar. İnerse zaten. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, bu ara hasta olmuşum. Şimdi aşağıya azıcık daha iniyoruz. Ne zaman gelecek bu bilmiyorum. Şöyle koyacağım artık, yapacağım. Nintendo Switch ikininki gibi. Artık çıksa çıkmıyor. Şuradan da azıcık daha. Hı. Arkadaşlar bakın bir tane daha oyunumuz var. Bakın Power Wash Simulator diye. Power Wash Simulator. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunun da demosu var. Ben size bunu öneririm. Ben daha deminden bunu oynadım. İlk önce arabayı yıkamakla başlıyorsunuz. Ondan sonra evlere falan geçiyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar azıcık daha aşağı iniyoruz. Şöyle az kaldı. Arkadaşlar bakın şurada Sonic var. Ben Sonic'ine bakacağım. Bir. Arkadaşlar hatta şimdi bir önerelim. Bakın. Şu oyun arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Mario artı Rabbids Sparks of Hope diye. Bu da Mario'nun arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bir bah- sarayın bahçesinde geçiyor. Çok güzel bir oyun. Altın topluyorsunuz böyle ağaçları falan sallayarak arkadaşlar. Bunu size öneririm. Çok güzel. Grafik açısından çok güzel bir oyun. Bakın şimdi Sonic. Sonic'inkine ben bakacağım. Eğer beğenirsem yüklerim. <coughs> Arkadaşlar zaten Sega yapıyor bunları. Sonic ne? Gelirse Sonic. O arkadaşlar grafik açısından çok güzel duruyor bu. Ben bunu yüklerim. Yükledim. Kaç gigabyte? Yani on beş gigabyte bir şey. Yani bakın arkadaşlar, size Mario'yu da önerdim zaten şimdi şu Mario'yu. Bunun aşağısında çok güzel, en güzel F P S'li bir oyunumuz var. Bazıları bunu parayla falan satın alıyor da. Ben göstereyim. <coughs> Bir de arkadaşlar bu on, bunun oyunların oynanış videoları da gelecek. Bugün olmaz. Bugün arkadaşlar tekrar geldim. Ben bulamadım da o yüzden şu arama kısmına Metroid şurada zaten üstte yer alıyor. Tıklayın. Şöyle Trade yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar anlatıyorsunuz. Şimdi çıksın. Evet arkadaşlar, bir tane oyunumuz çıktı. Yüklenirse. Evet arkadaşlar, Metroid Dread. Çok güzel bir oyun bu. Bir saniye hemen gel. Arkadaşlar ben Joy-Con'ları da taktım da. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Kaç gigabyte? dört nokta iki gigabyte. Zaten bu beş dakikada yüklenir. Bakın oyunun grafikleri çok güzel. Ben oynadım. Bakın Download Demo'ya basıyorsunuz. Zaten bende var arkadaşlar. Bende olduğu için. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi bir Sonic'i yükledim. Ay. Arkadaşlar size bir oyun daha önereyim. Bu Donkey Kong'un demosu çok güzel bir oyun. Bunu da orada bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Mario artı Rabbids, Power Wash, Metroid Dread, Donkey, ay, Mario versus. Donkey Kong, Ve Sonic. Sonic'le bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi tatiller ve bay bay.